İstanbul'da bir avukat sahte evrakla müvekkilini kandırıp 578 bin liralık dolandırıcılık yaptı. Dolandırıcı avukat adliyede yakayı ele verdi.
Sahte evraklarla yaptığı yarım milyonluk vurgun adliyede son buldu. Dolandırıcı avukat kıskıvrak yakalandı.
Sahte evrak düzenleyip dolandırıcılık yaptığınız doğru mu?
İstanbul'da Yasemin isimli kadın dolandırıcılıkla hükümlü erkek arkadaşını tahliyesi için avukatla anlaştı. O avukat da sahte belgeler düzenledi, tahliye ettirdim deyip müvekkilini 578 bin lira dolandırdı.
Allah belanı versin senin.
Dolandırıcı avukat bir evrakta sulh ceza hakimliği yerine sulh ceza mahkemesi yazınca yakayı ele verdi. Polis adliyede müvekkiline sahte tahliye evrakları vermek için buluşan avukata suçüstü yaptı. O avukatın sahtecilik ve dolandırıcılık suçundan birçok kaydı vardı. Yargılanıp ceza aldığı ve bugüne kadar 10 milyon liralık dolandırıcılık yaptığı belirlendi. Suçunu itiraf eden avukat tutuklandı. Denizli'de bir kişi arkadaşlarıyla birlikte çalıştığı iş yerinden 250 bin liralık inşaat malzemesi çaldı. Kaçarken de patronuna adresi biliyorsun yazıp notu yazdığı kalemi kırdı, notada kalem sapladı. Jandarma patronunu ölümle tehdit ettiği tespit edilen hırsızın peşine düştü. O ve suç ortakları kısa sürede yakalandı. Gözaltına alınan şüpheliler zararın tamamını karşılamaları sonucu serbest bırakıldı. Eskişehir'de bisikletçinin önüne gelen şüpheli çocuklar saniyeler içinde iki bisiklet çalıp kaçtı.
Alıp götürüyor. Arkasından öbürü de öbür bisikleti alıyor, alıp götürüyor.
Dükkan sahibi güvenlik kamerasıyla birlikte soluğu karakolda aldı.